Sayın seyirciler, virüs yüzünden mahzun geçecek bir Ramazan ayına daha giriyoruz. Her yıl manevi coşkuyla dolup taşan mekanlar bu yıl da ıssız kalacak. Özlenen o mekanları hatırlayalım istedik.
Allahümme salli ala.
İlk gördüğümde sanki efendim orada gördüm. Sanki orada
Gözyaşlarıyla salavatların birbirine karıştığı Hırkayı Şerif ziyareti, Eyüp Sultan'da ilk teravih. Camiler bu Ramazan'da cemaatsiz, iftar sofraları ıssız olacak.
Ay ay. Buraya gelemeyeceğiz.
Ramazanlarda belediyeler sokaklarda, mahalle aralarında, meydanlarda geniş iftar sofraları kurardı ve o iftar sofralarının en önemli adreslerinin başında da işte burası, yani Sultanahmet Meydanı gelirdi. Ama bu yıl pandemi nedeniyle bu meydanda iftar sofrası kurulamayacak, kalabalıklar burayı yine dolduramayacak. Türkiye bir Ramazan'a daha koronavirüs gölgesinde giriyor. Camiler, iftar çadırlarının kurulduğu alanlar yine boş kalacak.
Üzülüyoruz yani, yapacak hiçbir şeyimiz yok ama en önemlisi sağlığımız.
Hazreti Muhammed'in Veysel Karani'ye hediye ettiği Hırkayı Şerif bin sekiz yüz elli bir yılından beri Fatih'teki Hırkayı Şerif Camii'nde ziyarete açılıyordu ama pandemi koşulları nedeniyle tıpkı geçen yıl olduğu gibi o emanet bu yılda ziyaret edilemeyecek.
Sanki böyle bir şimdi tuhaf oldum.
Hırkayı Şerif Ramazan'ın ilk cuması ziyarete açılır ve bu ziyaret Arife gününe kadar devam ederdi ama bu yıl öyle olmayacak. Bakın bu merdivenler aşağıdan yukarıya kadar insan seliyle dolu olacak.